Evet. Burası da meşhur kadinlar pazarı. Sadece kadınlar evlerinde ürettiklerini burada pazarda sergileyip satıyorlar. Bütün tezgahtarlar kadın. Hep kendi el emekleri. Çok güzel bir yer. O yüzden de buranın adına Kadınlar Pazarı deniyor. Ee, çok güzel e, tarhanaları var. Peynirler, çeşit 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 reçeller, inanılmaz çok çeşit var. Bal, kestane balı. Tabii ki fındık çıkmış. <laughs> Fındık da alabiliriz. Ay çok güzeller, çok güzeller. Yok sağ ol, şimdi alma. Sağ ol, teşekkürler. Evet, <laughs> güneş vurmuş, inanılmaz bir görüntü. Reçeller harika gözüküyorlar. Şöyle. Müthiş. Çok güzel. Hem bakıyorum hem alıyorum. Evet.
Gel kahverengi gel. Evet, sana sesleniyorum. Ulan
Ablama bal vereceğim ben şimdi. Kamerayı çek.
canım benim, beni duymuyorsun. Sese gel.
Geliyorum geliyorum. Geldim zaten.
Geldin gel.
Geldim geldim. Çok güzel.
Nereden geldiniz öyle?
Balıkesir'den.
Balıkesir'den. Hani bize ne götürüyorsun?
Vallahi deprem oldu. Hiçbir şey getiremedik.
Canım benim, geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağlığınız getirmişsiniz ya, o önemli.
Yani can kaybı yok.
Sağlığınız gelmiş ya, o önemli.
Can kaybı yok. Aynen öyle. Allah göstermesin. Allah hiçbir ilimize, hiç kimseye göstermesin.
Dualarımız sizlere. Ha. Amin amin.
Hmm.
Bak doğal mısırın abla. Değirmen.
Mısır unu da var. Ee, taranayı da sen yapıyorsun.
Kendim yapıyorum. Kameraya çek. Meral ablanın tarhanaları.
Hmm. Aynen.
Taspınar, Taspınar köyü.
Ama Arif abla da güzel yapıyor.
Arif abla da güzel peynir yapıyor.
Tatlım benim. Beni de göster. Hep onu gösterme.